Kurumumuz 2017 yılında Tokat'ta hizmete başlamıştır. Tokat'ın el sanatları, yerel el sanatlarını bugüne taşıyan bir kurumuz. El sanatlarımızın unutulmasını istemiyoruz ve yeni nesile aktarmak istiyoruz. Misyonumuz bu. Dive dokuma da yine bu el sanatlarından biridir. Türkiye Dokuma Atlası projesinde yer alan Tokat Dive Dokuma 3 yıldır üretime aralıksız devam ediyor. Dokumamız Tokat'ın Günevi Köyü'ne has olan dokumamız. Bugün İstanbul'da birçok haute couture üretim yapan moda evlerinde vitrinlerde yerini almaktadır. Şu anda hali hazırda 3 modacıyla çalışıyoruz. Onlara ürettiğimiz kumaşları veriyoruz. Onun dışında kendimiz de yine dokuduğumuz kumaşları ürüne çeviriyoruz. Yaklaşık 2 asırdır Günevi Köyü'nde yapılan dokumamız maalesef Yaşadığımız yüzyılda hak ettiği yeri bulamamış. Dokuma tezgahları tavan altlarına kaldırılmış. İnsanlar bu dokumayı unutmuşlar. Daha dokunmamaya başlamış. Dokuma tezgahlarının sesi maalesef köyde sükun bulmuş. İnsanlar üretimi küsmüş, üretmiyorlarmış. Bizim Dokuma Atlası projesiyle beraber biz bu dokuma tezgahlarını çatı katlarından yeniden çıkarttık. Yeniden hayat buldu bunlar. Ve şu anda da İstanbul'da birçok moda mağazalarında, haute couture mağazalarında dokuduğumuz kumaşlar üretime yönelik gönderiyoruz. Ve çok da güzel ürünler çıktığını görüyoruz mağazaların vitrinlerinde. Ve biz bundan çok mutluyuz. Umarım daha da geniş kitlelere yayılacağız, ulaşacağız kumaşlarımızla. İstiyoruz ki yeni nesil bu kumaşları ceketlerinde, çantalarında kullansınlar ve yeniden hayat bulsun kumaşlarımız.
Dive dokuma. 202 asır geçmiştir üstünden dokumamızın. Ben bu işe 15 yaşındaydım. Annem dokurken ben de öğrenmek istedim. Girip çıkıyordum. Annem öğretti bana. Bu makineler bizim köyde kaldırılmıştır. Tavan altlarına atılmıştır. Olgunlaşmadan da geldiler. Bu makineleri olgunlaşmaya getirdik. Burada dokuma yapıyorum. 5 senedir ki dokuma yapıyorum burada. Bu dokuma dive dokumasıdır. Tokat'a özgür olarak dokumadır. Bu dokuma önce iplerimizi getiriyoruz. Düz yok, cav dediğimiz bir şey var, ona düz yok. Dolaba keziyoruz. Kestikten sonra da dolaptan makinamızın üstüne atıyoruz. Düzeltiyoruz. Ondan sonra başlıyor dokumaya. Mekuk denen bir şey var. Ondan arkacı olarak dokuyoruz. Bir de çırkık var. Çırkıkta da masurasını sarıyor, arkacını. Dokusunlar. Yetişen yeni yeni öğrenmeye gelenlere ben öğretiyorum. Öğretiyorum da. Öğrenmek isteyen de var. Önceden istemiyordular. Şimdi artık yeniden canlandı. Olgunlaşma sayesinde dokumacılık canlandı.